İyi akşamlar sevgili çocuklar ve tüm izleyiciler. Ben Filiz Akın, sizlere Cemal Ünlü'nün bir öyküsünü sunmaya geldim. Uyku Böceği ile Düş Böceği'nin öyküsü. Bundan çok zaman önceleri, daha insanlar dünyanın hakimi olmadan önce uyku böceği ile düş böceği çok iyi iki arkadaştı. Ne zaman güneş karşı yamaçlardan denize doğru kanayarak düşer de gece ortalığı kaplar, yıldızlar suya atılan birer taş gibi belirirse, bu iki arkadaş ormandaki kulübelerinden çıkar, göklere doğru uçarlardı. Bu iki küçük böceğin görevi orada yaşayan tüm canlılara uyku ve düş getirmekti. Önce uyku böceği sihirli sopasını her şeyi dokundura dokundura uçmaya başlardı. Onun değdiği her şey uyur, uykunun ipekli siyah örtüsü yavaş yavaş yayılırdı. Yapraklar kımıldamaz, çiçekler boyun bükerdi. Ocaktaki ateş söner, türküler fısıltıya dönüşürdü. Derin anlamlı bir sessizlik ortalığı kaplardı. Baykuşlar bile bu sessizliği bozmamak için köşelerine sinerlerdi. Uykuya dalan her canlı birazdan düş böceğinin geleceğini bilir, kendilerine mutluluk ve şans getirmesini dilerdi. O zaman da düş böceğinin görevi başlardı. Düş böceği mavi bulutlarıyla uyumakta olan doğanın üzerinde uçar, en güzel düşleri uyumakta olanlara dağıtırdı. Düş böceğinin sihirli sopası yoktu. Bu yüzden işi oldukça ağırdı. Tek tek her canlıya değmek zorundaydı. Uyku böceğine göre daha zayıf, daha çelimsiz, incecik kanatlıydı. Soğuktan kışın dişleri birbirine çarpardı. Bu çalışkan iki böcek uyku ve düşleri dağıttıktan sonra sabaha kadar uçar, tüm ülkenin üzerinde gezerlerdi. Düş yolculuğuna her canlı ayrı ayrı yollardan başlar. Kimileri 10 çift beyaz atın çektiği arabasıyla düşler ülkesine ulaşır, orada mutlu olur. Kimisi de yolda kalır. Atların ayakları tökezler, tekerlekler boşlukta döner, şaşıran, ürken atlar arabayı koyu, derin bir ateşin yandığı kabuslar ülkesine sürükler. İlerleyen gecede kötü düşlerden ilk sıyrılan al ibikli horoz olurdu. Çünkü horoz cezalıydı. Görevini unutmuştu. Gözcülük etmesi gereken bir anda uyuyakalmıştı. Yiğit bir savaşçıydı ama ona ceza olarak sabah gün doğmadan uyanıp sesi kısılıncaya kadar haykırarak ovayı uyandırma görevi verilmişti. O gün bugün ovada hep horozun sesi yankıdı.
Horozun haykırışlarından az sonra güneş battığı dağların tam karşısından doğardı. Deniz kızları onu alırlar, bütün gece boyunca yarasını sarıp sarmalarlar, deniz atlarının sırtında karşı tarafa taşırlar, oradan bir pencere açarak güneşi yukarıya, boşluğa iterlerdi. Güneş daha suyun üzerine çıkmadan ateşi etrafa yayılır, bu karanlığın sonu olur, seher yıldızı artık parlamaz, düşler bölünür, ocaklarda ateş yanar, ağılların, kümeslerin kapıları açılır, turnalar arka arkaya dizilip havalanırlar, tarla kuşu da türküye başlardı. Fakat deniz kızları güneşi yeryüzüne yollarken fazlaca itmiş olacaklar ki, zavallı hızını alamadan ilerler, duramaz, düştüğü tepelere doğru yol alırken bir gün önceki acıyı duyacak, yamaçlara çarpa çarpa denizin serin sularında kaybolup gidecektir. Artık gün boyu güneşin gözcülüğünde çalışılır. İşte güneşin her sabah doğuşu ile bu iki böceğin görevleri biter, hızla uçarak ormandaki ulu kestane ağacının altında gizli kulübelerine dönerlerdi. Sofralarına peynir, kızarmış ekmek ve dut reçelini dizerler, konuşmadan yerler. Üzerine de bir bardak ılık süt içtiler mi, karınları doymuş, onların uyku zamanı gelmiş olur. Ceviz kabuklarından yapılmış yataklarında öylece uyur kalırlardı. Günlerden bir gün, bir akşam üzeri, uyku böceği uyandığında hiç iyi hissetmedi kendini. Ateşler içerisinde yanıyordu. Güçlükle nefes alabiliyordu. Düş böceğine seslendi. Ateşler içerisinde yanıyorum. Ne olur bana hekim çağır. Düş böceği koşa koşa karıncaya gitti. Karınca hekimlik yapardı. Çok bilgiçti. Senelerce okumuş, çalışmış, işini bilen usta bir hekim olmuştu. Yolda gelirken karınca yerden nane, kekik, salep otu topladı. Çantasına koydu. Kulübeye geldiklerinde uyku böceği inim inim inliyordu. Karınca onu dikkatlice muayene etti. Ateşine baktı. Korkulacak bir şey olmadığını söyledi. Yataktan kalkmaması, mutlaka bir müddet dinlenmesi gerekliydi. Uyku böceği buna şiddetle karşı koydu. Nasıl olur? Ben akşamları uçup uyku dağıtmazsam haliniz nice olur? Bilgiç karınca kesin bir tavırla. Dinlenmek şart. Yoksa bir daha hiç kalkamazsın.
Karınca çantasından topladığı otları çıkarttı, düş böceğine uzattı. Bunları bir kaba koy. Kaynat. Soğuyunca içsin, iyi gelir. Düş böceği tencereyi hemen ateşe koydu. Sonra da ağlayıp sızlanmakta olan uyku böceğini avutmaya çalıştı. Karınca bilgiççe gözlüklerini düzeltti. Sihirli sopanı düş böceğine verirsin. Senin yerine o dağıtır uykuyu. En güvenilir, en yakın dostun o değil mi? Düş böceği haykırdı sevinçten. Bakın bu aklımıza gelmemişti. Çok yaşayın. Gerçekten bilgiç bir hekimsiniz siz. Karınca gittikten sonra bu işe uyku böceği zar zor boyun eğdi. Yastığının altından sopasını çıkartıp arkadaşına uzattı. O gece düş böceği yalnız uçtu. Önce uyku sopasını gezdirdi, sonra düşleri dağıttı. Sonunda öyle yoruldu ki canı şöyle bir yere uzanıp uyumayı çekti. Birden aklına hasta arkadaşı geldi. Hızla eve uçtu. Bu düşüncesi yüzünden de kendisine epey kızdı. Bu böylece birkaç gün devam etti. Uyku böceği az da olsa iyileşti. Ayağa kalkıp gezebiliyor, ara sıra kavalını çalıyordu. Ama tekrar yatağa dönmek zorundaydı. Düş böceği gündüz hasta arkadaşına bakmaktan, gece de uyku ve düş dağıtmaktan öyle yorgun düştü ki güz yaprağı gibi sallanıyordu. Bu yorgunlukla beraber vadide huzursuzluk başladı. Düş böceği küçücük bir böcekti. Çelimsiz, zayıf bir böcek.